Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Beni düşürdü. İçeride.
Nerede?
Operators will put a bounty on your head.
Öldü. Şey yönünde.
Neredeler?
Northwest 297.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Bota düştüm amına koyayım.
Bana doğru gel.
Tek yelekle oynanmıyor bu oyun ya. Tek yelekle oynanmıyor. Bir yerde.
Neredeler?
Enemy UAV overhead.
Araçtalar mı?
UAV çalıştırdılar. Ben görmüyorum.
Allah kahretmesin.
Karşımda.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Arkanda abi.
Hostile striking in the area. Ultra One, a squad mate is down.
Ya sikeyim yelek yok bir şey yok ya.
You are taking effective fire.
Neredeler ya?
Aa pardon ya. Gel sana küfretmedim de.
Sana küfür etmiyor zaten ki.
Abi hızlıca yelek melek ne varsa alın. Abi bir tane tepede bir tane de karşı tarafta var.
Area
İşaretlesenize.
İşaret attım zaten.
Bir yerdeki ne lan?
Çatıdaki sıkıyor.
Sniper mı var?
Ya yavaş koy ama kırılmasın ayıp ya.
Çatı nerede ya?
Nasıl eğim verdi ya ne diyorsun ya?
Ha şurada mı? Dağda mı? Yukarıda mı?
Evet.
Aynen.
Sizde sniper var mı? Ulan dibimde adam varmış ya. Görmedim onu. Oyuncu var dibimde.
Dedik ya birader iki kişi var, iki kişi var dedik.
Ben yukarıdaki atlayana odaklandım.
Bu çünkü niye kaçmayacak? Arkadaşın yanına geldi ama. Sen nereye gittin? Sik gibi gittin oraya tek başına.
<laughs>
Murat bir kişi burada.
Ben öldüm.
Şurada.
Ya ona güvenemedim ya.
Çatıya çıktı.
Ya bunlar senin takımdan değil mi bu herifler?
Ultra One, you've got a down squad member requesting a... On your feet, soldier. Hunt them down.
Pusmuş lavuk bizi bekliyormuş amına.
Ya ama çok hızlı kaçıyor ya.
Sudaydı.
Sakın suya girme ama. Su tabancası varsa sıç.
Şu aşağıdakine bakalım mı ya?
Aa, kalktı. Geçeceğim diyorsan sen
Ha, geliyorlar. Vallahi hakkınızı helal ederseniz geçeyim.
arkadaşınsa git. <laughs> Geç hadi. Eyvallah eyvallah.
Tamam.
Ya kimse ateş etmesin.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi.
Kimse
One of your teammates is joining a new squad.
Hadi gidelim.
Nasıl?
toplu ya şey yapmayın.
Ateş etmiyoruz. Hadi.
Agalar sağ olun, Allah'a emanet.
Eyvallah sen de sağ olasın ya. Senin ev ufağa biraz çarpsana. Arabayla. Helal lan Murat. Nasıl <laughs> kaldı amına koyayım ya.
Çarp.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Murat sen bir tur at gel.
<laughs>
Abi sıyırarak vurdum. Daha ne yapacağım orada?
Oo, bu sıyırttın mı?
Aynen. Kesme aldım.
Bam gibi vuracaksın.
Ultra One, a squad mate is down.
İki kişi benim üstümde.
You are taking effective fire.
Fuck. Fuck, got me.
Kill confirmed.
Two of them got me. Fuck West.
Biri düştü.
Those will put a bounty contract on your head.
Biri duvarın sonuna doğru gitti. Sol köşede, kaosun önünde. Karşıya geçiyor, karşıya geçti. Bomba, bomba, bomba.
Fucking hell.
Öldü galiba.
Yapabilirsen kaldır abi.
Aynen.
Adam beni düşürdü. Benim sen tek adamı düşürdü. Aynı anda kalktı. Ama herifin arkadaşı beni indirdi.
Troy beni korusana.
Ufuk şu an ekmeğini 3 kişi geldi Ufuk.
Karşıda botlar var, alsana onları.
3 kişi geldi.
Aldı, araç geliyor.
Ezilme.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
How he do?
Solda var adam.
Oo.
Karşı eve girdi galiba. Murat çok iyi. Silahı da olur aynı. Ufuk, sen mi açtın bomba?
Aynen.
Ultra One, you have a squad member bleeding out. They need a revive.
Evin içinde bayağı vurdum ama.
Zero confirmed kills.
Rush.
Murat sis atıp beni kaldırmayı belki başarabilirsin. Tamam, yok yok, Ufuk'a yardım, Ufuk'a yardım.
Be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
Flash out. Flash out.
Hepsini öldürdüm.
Eyvallah.
Dikkat edin, direkt görüş açısına giriyor adamların.
Düştü galiba.
Duvara da sıkın. Bazen mermi şey yapıyor. Duvarı deliyor. İstiyorsan fennekin var ha.
Hala o evdeler mi?
Ama zaten biri buradaydı.
Aynen.
O evde mi hala? Aa bak. Konuşmasını duyuyorum. Bir kişi daha var.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Bunlar başka takımmış ya.
Aa evet ya.
En az 3 kişi var. Düşürdüğünü öldür. Düşürdüğünü öldür.
One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Bende bomb drone vardı, onu aldılar. Solda.
Düştü o.
Aa, revive yok.
Aynen çimin orada, evet. Sola geçti.
Abi rushlamam lazım.
Ayağa kalkıp vurursun onu ya.
Sen tek, sen tek. Sağdan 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 yüksekten.
Harikasın Ufuk abi.
Efsane.
Geberin.
Good job.
Legendary guys. Legendary.
Good job my friend.
Aynen, bunu kaydetmek lazım. Dır.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs